Bu gemileri buradan nasıl soktunuz? Böyle çok büyük kalın bir zincir çekilmiş diye söylenmişti bize ama.
Gemileri karadan yürüttüm.
Karadan <laughs> yürüttüm. Çok iyi, çok iyi. Yani bakın şimdi tabii insan gözüyle şahit olunca da bir tuhaf oluyor. Olağanüstü bir hükümdar olmanızın yanı sıra esprili de bir kişiliğiniz var. Kadir Şinas'sınız. Bu ne kadar güzel bir şey. Karadan yürüttüm. <laughs> Çok iyi. Kullanırım ben bunu. Karadan yürüttüm. Ne yaptın? Karadan yürüttüm falan gibisine. Gerçekten mi? Nasıl karadan yürür ya gemi?
Sen kafanı yorma böyle şeylerle.
Baş üstüne.
Gelelim esas meseleye prens. Macarlar bana karşı bir ordu topluyor. Bir Hristiyan birliği. Kraliçe Mary'i tanıyor musun?
Yok tanımıyorum, hiç karşılaşmadım. Ama Bongomia'da yanlışlıkla ben onun oğlunu öldürdüm. Sonra onlar bize savaş açtı. Saksonyalılar bize yardıma geldi. Kocasını da öldürdük.
Fransa'da yanında diye duydum. Kraliçe Isabeau.
Kocası benim yüzümden pencereden atladı. Amcam da kraliçeyle birlikte oldu.
Kuzey Kraliçesi.
Kız kardeşim onun babasını öldürdü. O da bizim düğünde damadımızın kafasını kesmişti. Fark etmişsinizdir hünkârım. Bizim Bongomya olarak hayattaki tek amacımız bir tane dost ülke bırakmamak. Bu amacımıza da dört nala şekilde gidiyoruz göklere şükür.
Ben hepsinin ortak düşmanı benim sanıyordum.
<laughs>
Meğer sen de varmışsın.
Uğraşıyoruz bakalım, geberttireceğiz kendimizi. <laughs>